Alan isteniyor. Üst ve alt tabanlar verilmiş. Sadece yükseklik lazım. Alan üst ve alt tabanların ortalamasıyla yüksekliğin çarpımı oluyor. Şuradan bir dikme indiriyorum. Bu uzunluğu bulmamız gerekiyor. Yüksekliği yani. İkizkenar olduğu için yamuk ikizkenar. Diğer taraftan da bir dikme indirirsek şuradan şöyle bir durumla karşılaşırız. Burası iki birim. Şurası da iki birim olacak. Ortadaki parça dikdörtgen. Şimdi on sekizi kaldırıyorum. on sekizden iki çıkarırsak geriye on altı kalır. İkizkenar yamuk olduğu için şu parçalar eşit olur. Yani on altıyı eşit paylaşacaklar. sekiz buraya, sekiz buraya. Şimdi şuradaki dik üçgen özel bir dik üçgendir. Bu sarı dik üçgen. Tabii sol taraftaki de aynı. Bunun birebir aynısı. Dik kenar sekiz, hipotenüs on yedi ise yüksekliği on beş olmalı. sekiz, on beş, on yedi üçgeni. Bizim aradığımız alandı. Yamuğun alanı. Alanın temel bağıntısı şu. Üst ve alt tabanların ortalaması. Yani şunların ikinin ve on sekizin ortalaması. Toplamlarının yarısı yani. iki artı on sekiz bölü iki çarpı yüksekliğimiz. O da on beştir. yirmi, ikiye bölüyorum on. Çarpı on beş. İkisini çarparsak da yüz elli. Yamuğumuzun alanı yüz elli.